Selamlar herkese. Programlama temelleri dersimizin final ödevinin 3. sorusuyla karşınızdayım. 3. sorumuz girilen bir sayının basamaklarını bir diziye aktaran ve sonunda ekranda gösteren kod yazmamızı istiyor. Ama artı olarak şöyle bir bilgi veriyor bize, kaç basamaklı olduğu bilinmiyor. Peki. Devam edelim o zaman. Hemen. Sorumuzu buraya zaten almıştık. İlk olarak girilen bir sayı değeri için kullanılan bir sayı girişi almamız lazım. Onun için sayı diyorum. Int sayı diyorum ve sayı değişkenini tanımlıyorum. Console.WriteLine ile kullanıcıdan sayı istiyorum. Sayı giriniz. Nokta virgülümü tamamlıyorum ve kod satırının bittiğini belirtiyorum. Şimdi sayımı convert diyeceğim. Convert to int 32 console.WriteLine diyorum. Yani bu sayıyı hem okuyup hem dönüştürmesini istiyorum. To int 32'ye dönüştürmesini istiyorum. Ardından sayıyı aldım. Şimdi sayımızın uzunluğunu bulabilmemiz için bunu bir string değeriyle yapmamız lazım. O zaman buraya string tanımlıyorum arkadaşlar. String sayı uzunluk diyorum. Yok diyorum. Ama sayı olması lazım. Uzunluk diyorum. Ve ardından bunu sayı nokta neydi? Tam hatırlayamadım hemen. Sayı nokta to string'e dönüştürmüş oluyorum arkadaşlar. Ardından devam ediyorum. Yani sayı uzunluk adında bir değişkenim var. Bunu sayının string'e dönmüş hali olarak tanımlıyorum. Int diyorum. Bir dizi tanımlayacağım basamaklar adında. Hemen onu tanımlıyorum. Basamaklarım c eşittir new int pardon, uzun sayı uzunluk nokta length diyorum ki bunun karakterini saysın. Sayı uzunluğun karakterini say. Kaç karakter olduğunu diyorum. Yani kaç eleman da denilebilir.
Ardından string bir string dizisi tanımlıyorum. Yani text şeklinde olan bir dizi tanımlıyorum. Sonra basamaklar diyorum. Yani hangi basamak kaç, hangisine denk geleceğini hesaplayacağız ya, onu buradan hesaplayacağız işte. Hemen buraya birler, virgül, onlar, virgül, yüzler, virgül, binler, on binler olacak. Binler, virgül, on binler, virgül, yüz binler ve milyonlar olacak arkadaşlar. Olacak dedik. Bunu tanımladık bu şekilde. Ve devam ediyoruz. Int basamak say. Basamakları sayacağız çünkü. Basamak sayı 0 veriyorum arkadaşlar. Çünkü elimde herhangi bir sayılmış bir basamağım yok. Devam ediyorum. Bir while döngüsü açacağım. While döngüsünün de sayı küçükse sıfırdan. Pardon, sayı büyükse sıfırdan. Bu şu işlemleri yapıyorum. Yani basamak say sayının modunu alacak. Sayının sonunda modunu alacak. Onunla modunu aldı. Ve devam edecek sayıyı bölmeye. Sayı ki böylelikle basamak değerlerini bulacak arkadaşlar. Sayı bölü 10 olacak arkadaşlar. Ve bunu ekrana alacak. Ve bunu sürekli arttıracak. Basamak say değerimizi sürekli arttıracak. Ardından döngüden çıktıktan sonra ekrana yazdıracak. Console nokta write line diyorum. Sayıyı yazıyorum. Artı basamak ve pardon, yanlış yaptım, kafam karıştı.
Basamak say artı basamaklı sayıdır diyor. Yani burada 4 de olsa 4 basamaklı sayıdır diyecek bana. Arada bir boşluk bırakalım. Sonra bunu devam ediyorum. Hemen nokta virgülümü koydum. Bir for döngüsü açıyorum. Tab tab diyorum. Ve for döngümün basamak nokta length'e kadar gitmesini istiyorum. Birer birer artmasını istiyorum. Yani basamak karakterime kadar birer birer artması gerektiğini söylüyorum. Ve bunda da console nokta writeLine'la hemen basamaklar 1 i diyorum. Artı basamağı şunu hemen küçük yapalım. Buraya da basamağı yazacağım. Basamak yazacağım hemen. Artı basamak i artı diyor. Bu şekilde bunu ekrana yazdırmış oldum. Kodum aslında şu an şurada bir hata var, hemen onu düzelteyim. Kodum aslında şu an çalışıyor ama ekranda çıkmasını görmek için console read diyeceğim. Arkadaşlar. Hemen takayım kırmızı olmuş bakın. Ekranda çıktısına bakalım şimdi hata veriyor mu bize diye. Bir sayı girelim. Kaç basamaklı olduğunu bulsun ve farklı bir diziye aktarsın. 4. Bir basamaklı sayıda birler basamağı 4. Birler basamağı 4. Bakayım hemen. Yerde bir hatamız var. Bu çok saçma. Bunu niye tekrar yazdıysam?
Evet, burada hatamız arkadaşlar, bulduk. Hemen bunu düzelttik. Ardından arada boşluk olması gerekiyor. Tekrar çalıştıralım hemen programımızda. Şimdi daha tekrar yazdım. Bir basamak sayı, birler basamağı 4. Tamam. Birler basamağından sonra da bir boşluk bırakalım. Tamam. Programımız bu şekildedir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ödevimin sorusu bu şekilde. Diğer videoda bunun çıktı ekranını tekrar çekeceğim.